Evet değerli arkadaşlar, bugün fındık bahçemize bordo bulamacı uygulaması yapıyoruz. Hep beraber şöyle bir uygulamamızı yapalım. Değerli dostlar, bordo bulamacı uygulaması Aralık ayında, Aralık ayın ortalarında fındıklara uygulanması gereken bir bakır oksiklorür. Bu uygulamada benim kullandığım ürün Booster Blue adında bir ürün. Bu üründe bakırın yanında %10'luk da bir kükürt var arkadaşlar. Bu üründen ben Ziraat Odası'ndan aldım. Oradaki Mustafa abiye de sordum nasıl bir ürün diye. Fındık üreticilerimizin, çiftçilerimizin bu üründen memnun kaldığını öğrendim ve ben de bu ürünü alıp uygulamaya başladım. Daha önce de bordo bulamacı uygulaması yapmıştım. O 10 kiloluk toz paketler halindeydi. Bu sıvı şeklinde. Çok memnun olunca tabii çiftçiler, ben de uygulamak istedim. Bakalım faydası nasıl olacak? Değerli arkadaşlar, bordo bulamacı uygulaması tabii herkes tarafından uygulanmıyor. İmkanı olanlar, uygulamak isteyenler bu ürünü kullanıyorlar. Ben genelde fındığımızın dallarında, köklerinde parazitlerin, mantarlaşmanın önlenmesini sağlamak için bu uygulamayı yapıyorum. Tabii iki doz halinde uygulanıyor. Bir Aralık ayında ve bir de Şubat'ın sonunda, yani Mart'ın başına doğru %2'lik ve %1'lik bordo bulamacı olmak üzere iki şekilde uygulanıyor. Şöyle köklerine doğru da atıyorum arkadaşlar. Varsa parazitleri orada etkisiz hale getirsin diye. Çünkü hakikaten fındığın da bayağı bir düşmanı var.
Mantarlaşmayı da önlüyor arkadaşlar. Yani daha önceki tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Fındıklar üzerindeki o mantarlaşmayı da önlüyor. O yüzden tabii imkanı olan arkadaşların bu bordo bulamacını uygulamalarını tavsiye ediyoruz. Tabii Allah'a şükür bizim imkanlarımız var, traktörümüz var, ilaçlama tankımız var. Bunları hep zamanında harç borç tedarik ettik. Şimdi de faydasını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi de faydasını görüyoruz. Yalnız bu bakır oksiklorürü fındığın her tarafına güzelce atmak gerekiyor. Yani dikkat ederseniz bakın şimdi şurada size göstereyim. Bak bu diğer bordo bulamacı gibi tam mavi yapmasa da etkisi büyük arkadaşlar. Bakın şöyle, hakikaten etkisi büyük. Uygulamayı yapan çiftçilerimiz bunu söylüyorlar. Şöyle yukarıdan aşağı doğru, şöyle yukarıdan aşağı doğru fındıklarımızı güzelce yıkamamız, ıslatmamız gerekiyor ki etkisi, tesiri hep büyük olsun. Ben bu uygulamayı genelde Aralık ayında, aralığın işte 15 ile 30'u arasında yapmaya gayret ediyorum. Çünkü neden? Tarım ziraat mühendislerinin dediğine göre fındık 1 Ocak'tan itibaren tozlaşmaya giriyor. O yüzden diyorlar ki eğer karanfiller, mor karanfiller açmaya başlamışsa o dişi çiçekler, uygulama yapmayın diyorlar. Yani tozlaşmayı engelleyebilir diyorlar ve doğru da söylüyorlar. Yani bu insanlar ziraat mühendisleri, onları dinlememiz gerekiyor. Ben kendim öğretmenim. İmkanım olduğunca 15-20 dönüme yakın bir fındık bahçeme hizmet etmeye çalışıyorum. Allah'a şükür de bu hizmetimizin karşılığını verim olarak da almaktayım.
Değerli dostlar, bordo bulamacını ben genelde meyvecilerde çok görüyordum. Elma üreticilerinde, armut, kiraz, vişne, bu üretici arkadaşlarımızda ve çiftçilerimizde bu uygulamanın sürekli yapıldığını görüyordum. Özellikle Bursa İznik'e gittim. Orada da gördüm arkadaşlar. Yani gerçekten ağaçlar orada masmavi. Böyle yeşille masmavi arasında bir renkte. Sormuştum bu nedir diye. Dediler bu bordo bulamacı. Yani burada bütün meyveciler bunu atıyor diye söylediler. Tabii fındık diğer meyveler gibi değil arkadaşlar. Nasıl yani? Fındık diğer meyveler gibi belirli aylarda uyumuyor. Yani fındık sürekli canlı. <clears throat> Mesela meyve, elma, armut, kiraz, bu meyveler belirli bir dönemde uykuya yatıyorlar ama fındık öyle değil. Fındık 12 ay uyanık. Bu yüzden de bazı hizmetlerini mutlaka ve mutlaka yapmamız gerekiyor. Yani biz bu hizmetleri yapmasak ne olur? Verim kaybı olur. <clears throat> Verim kaybı olunca hem kendi ekonomimize hem de ülke ekonomisine zarar vermiş oluruz. Bu nedenle bu uygulamaları yapmakta fayda var. Türkiye dünyanın en büyük fındık üretici ülkesi ama rakiplerimiz de var arkadaşlar. Yani fındığın rakipleri de var. İspanya, İtalya, Amerika, Azerbaycan, Gürcistan, hatta Sırbistan'ı bile duydum arkadaşlar, ilginç. Yani fındık üretmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Allah bu ürünü bizim topraklarımıza nasip etmiş. Ama bizim üreticilerimiz gereken ilgiyi mi artık alakayı göstermiyorlar herhalde. Eğer bu ilgi ve alaka artsa değerli arkadaşlar, inanın verimde büyük artışlar yaşanabilir. Hem üreticimiz memnun olur hem de devletimiz döviz kazanmış olur. Herkese faydası olur.
Tabii Türkiye fındıkları özellikle bazı bahçelerde yaşlanmış vaziyette. Bunların gençleştirilmesi büyük önem taşıyor. 100 yıllık bahçeler varmış Doğu Karadeniz'de. Tabii bunların artık bir şekilde ıslah edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani gençleştirme yapılması gerekiyor. Gençleştirme yapılırsa verimin artacağını düşünüyoruz. Şimdi bu bordo bulamacının içerisindeki kükürt %10. Demek ki kimyagerlerimiz bunu uygulamışlar, tecrübe etmişler. Ve bu uygulama bakalım nasıl bir fayda verecek. Daha önce yaptığım uygulamalardan memnun kalmıştım. İnşallah bu uygulamamızdan da memnun kalırız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dalların üstünden köke doğru böyle güzelce, hatta köklere de atalım. Atmamız gerekiyor. Bu güzel duygu ve düşüncelerle bütün fındıkçı kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın 2023 yılında bol verim almasını, bol ürün almasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.